Arkadaşlar, az sonra göreceğiniz şey tamamen gerçek. Durun, <laughs> internet çeken bir yere gideyim daha çok. Arkadaşlar durun. Hah, tamam çekti. Crow çıkardım lan. Dur lan, ne oldu? He. Şey. Crow dondu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Crow kanka. Ne yapıyoruz bugün? Öyle çılgınım ki. Daha bir saniye önce çıktı. Bir saniye. Şu Brawl Pass'in ilk büyük kutusundan verdi. Hem değil Yusuf'a da para çıktı. Diyor bizim Crow. Abi bir de bunun beyaz Crow skin'i var. Söylesem yetemez. Yusuf. Ne oldu le? Diyoruz. İnternet yokmuş. Yusuf bize bu cevabı verdi. İnternet yok. Gel kankam. Ne yapıyorsun? Evet. Kutuya vuramıyor. Oh, mükemmel. İlk kill. İlk kan akıtıldı falan. Oh. Zehir öldü. Zehir öldürdü onu. Kaç vuruyor bizim Crow? Hop. Çakarım. Ya internet. Senin ben ta. Hop. Rapatu. Yalnız benim gibi yürek yiyip bunlara dalmayın. Sonucu bu oluyor. Kötü bir sonuç bu. Arkadaşlar benim internetim olsa oradan kaçabilirdim falan. Şu anda internetin olacağı bir yere gidiyorum. Aha burada çeker. Gel lan buraya. Acaba ben bu videoyu çekmekten vaz mı geçsem falan. Kaçayım. Aha oynamadı kaldı dedim. Onu da attı. Arkadaşlar bir internet doğru düzgün çeken bir yer bulayım. Allah'ın izniyle. Ne olur geliyor. Arkadaşlar o yeri buldum. Şu anda doğru düzgün çekiyor. Şu anda evde değilim. Sıkıntı o yüzden çekmiyor zaten. Evde olmadığım için çekiyor. Yoksa şakır şıkır şakır şıkır oynardım. Gel kankam. Ha bir de bir tane öz çekime dahil oldum. Öz çekim yapıyorlar. Adı nedir? Ben arkada havuzda yapıyorlar çekimi. Allah Allah. Ben de arkadan adı nedir şey yapıyorum. Adı nedir? Gelip çekime girmeye falan çalışıyorum. Çok güzeldi ya.
Kaç kaç kaç. Kaç babam kaç. Koş babam koş. Koş babam koş. Gel lan buraya. Oğlum adamı delirtmeyin. Biz ne adamlar gördük. Gül gül öldük kardeş. Grove çıkardım lan. Havan kim oğlum? Hop. Bam. Ha. Bum. Hop. Bam. Evet. Mükemmel. Şak şak şak. Mükemmel. Gel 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 gel. Oo, ultili. Donanmış gelmiş. Ama bize hiç sökmez bunlar. Ve GG. Takımın birinci oldu. 9 kupa. Yes. <laughs> Bizim Crow böyle yapıyor. Yes. <laughs> Söylesene başka. Oğlum benim. <laughs> Ha, anladık. Anladık. Kademe açıyor. Ha, bundan da karakter çıktı. Ha, Colette. Colette. Oyunda hiç sevmediğim karakter. Bunun skin'i nerede? Bu. Önceki sezon. Şu anki sezon. Ama gelen oldu sezon yok mu? Allah Allah. Acaba neden yok? Nerede bu? Böyle oynayacaksın oğlum işte diyenler var. Zaten o onu oynayacak. Çakarlar. Şimdi arkadaşlar ikinci maça da alalım. Ben böyle diye. Yarın tatil videosu gelecek. Yattan aşağı atlayacağım. O videoyu da bekleyin. Yattan aşağı atlayacağım. Gerçek anlamda bu arada atlayacağım. Kafayı yedim. Annem geliyor bir. Kapıyı açıp geliyorum. Dur anne. Ya hadi. Tamam anne. Arkadaşlar ya o videoyu durduramıyorum. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar annem şey dedi. Yarın yattan atladığının videosunu çek dedi. Ben de zaten çekeceğim anne dedim. He. <laughs> 10 kişi bulundu. Artık Mecha Crow skinini alabiliriz falan. Hayaller. Kutuların canı neden azalıyor her sefer? Mesela 500 sonra sıfıra mı falan mı düşecek anlamadım.
Of, vurdum. Çok güzel oldu o vuruş. Tamam. Kesti Mortis onu. Bam bam bam. Tamam, seni de keselim kanka. Al kanka. Yine internet. Ne vardır? Şu anda otelin internetinden kullandığım için biraz internet yavaş. Hop, bam bam bam. Sonra Crow ilk bak, Crow nasıl oynanır videosu falan da çekerim. Yani o kadar da değil. <laughs> Kapı çalıyor. Otelde mi? Otelde mi? Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane elmas aldım. Yanlışlıkla videoda olduğumu zannedip bir tane elmas aldım. Evet, mükemmel bir beyne sahip. Bam. Bam. Vuramadım yanlışlıkla, orayı keserim <laughs> falan. Sanki sen bana şekil yapıyorsun. Aslında bir öldürdü ama ben öldürmüş gibi davranacağım. Siz kimsiniz abi, siz şekil yapıyorum falan. <laughs> Yalnız otelde olduğum için çok fazla bağıramıyorum. Evde olsam lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım Bomba, soyadım ölümdü lan diye bağırarak söylerim bunu bu arada. Öleceğim. Botu öleceğim, evet. Çok mantıklı. Ya ben öldürecektim onu. Benim bileğimin hakkıydı. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne. Ben istiyordum onu. <laughs> Ben istiyordum. <laughs> Goodbye. Kuru hayran kaldım ya. Keşke Zoba'da da Steve çıksa da onun videosunu çek. Şaka yaptım. Artık Zoba'yı bıraktım. Artık Zoba çekmiyorum falan. Karakter çıkınca çekeceğim ama çıkmadığı için çekemiyorum. Maalesef. Kankam. Bunu da keselim. Son iki takım. Bundan sonra bitiyor zaten. Ve bye bye. Güzel. Crow'la düşman. Crow'la düşmanlığı hançeri attım. <laughs> Hançer attı. Oley! 100. Orada kaç tane jeton geldi? Piu, mükemmel. Efektim de güzeldi bence. Aa, böyle 63 yazdı, sonra 53 yazdı, sonra Crow çıktı. Bana da öyle olmuştu. Bana öyle oldu pardon. Market kasıyor. Market kasıyor.
Benim de market kasa kasa gitti. Bir de Gale oynuyor falan. Şaka yaptım. Bu videoyu Crow'a ayırdım. Ya şey nerede? Rozet paketi var. Tam umurumda değil. Şey nerede? Ya güç. Ama ona kadar kasamam ki ya. Aslında kasarım. Arkadaşlar bu arada ben biraz kasıp Brawl Pass oynayıp geliyorum. Brawl Pass falan alıp geliyorum. Arkadaşlar bu ilk kutumuz. Açtım. Şimdi ikinci kutuya geçelim. Arkadaşlar bu da ikinci kutumuz. Açtık. İki yazdı. Crow, işte bu Crow'a güç puanı geldi, onu sevindim. Crow'a da güç puanı gelmişken ve bay bay.